Herkese merhaba. Lastik üretim tarihi nerede yazar? Bu videoda bunu paylaşacağım ve tarih hakkında birkaç bilgi paylaşmak da istiyorum. Lastikler doğru alanlarda uygun şekilde paketlenir ve muhafaza edilirse orijinal halini uzun süre muhafaza etmektedir. Lastik raf ömrü on senedir. Bir lastik rafta on sene ömrü vardır. Lastik kullanım süresi beş senedir. beş sene sonra artık lastikte ufak ufak böyle çatlamalar göreceksiniz. Tabii bir lastiği doğru koşullarda kullanıyor olmanız önemlidir. Doğru hava basınçları, lastik bakımlarınızı doğru şekilde yapmanız önemli rol oynayacaktır. Lastiklerin tarihi nerede yazar? İşte tam bu kısımda lastiklerin üretim tarihi yazmaktadır. on bir yirmi dört yani on birinci hafta iki bin yirmi dört üretimli bir lastiktir. Bu lastiği aldığınızda lastiği almış olduğunuz tarihten itibaren lastiğin garanti süresi başlamaktadır. Herkese güvenli sürüşler diliyorum.